Ready.
Evet arkadaşlar, Escape the Backroom oynayacağız.
I said I'm ready.
Bu kim lan? Biri gelmiş. Alo.
Evet.
Kank.
Efendim.
Lan bunlar kim? Kanka birileri giriyor oyunuma. Allah Allah. Berkan sen bir girmeyi denesene bakayım. Şu an birileri girebiliyor çünkü. Oradan bul benim şeyimi.
Katıl dedim.
Benim oyunumu bulabildin mi ama? Ha geldin.
Girdim.
Not ready. Ready'le kanka. Ha oldu.
Ne yaptın? Seviyeyi falan ayarla kanka.
E, normalde tamam ikimiz varız zaten. Şimdi arkadaşlar oyunu hiç bilmiyoruz. Öğrene öğrene oynayacağız.
Ve korku oyunu olduğunu biliyoruz sadece galiba.
Evet normalde başlayalım. Çok da şeye gerek yok.
Aa, buradaki arkadaş daveti de basılıyor ama.
Ben basamıyorum hala.
<laughs> Oha abi saçmalama.
Başlayalım. Lan az önce bir ses geldi. Meğer odaya biri gelmiş. Neyse başlatıyorum. Hadi bakalım. Hadi bismillah.
Seviyeyi ne yaptın?
Seviye normal.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hard'a alma aynen ya. Normal.
Mabadına güvenen alsın diyor kanka. Alamam. Güvenmiyorum.
Mabat ne oğlum? Mabat sen misin acaba? Allah.
<laughs> Burası da neyin nesi?
Burası da neyin nesi? Buradan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım.
Kanka bir şey diyeceğim. Sen de tam ekran mı?
Hani yoksun yanımda.
Sen ben de yanlardan kesik drone ayarlayayım.
Tam ekran evet. Aa, sohbet edebiliyorsun. Gördün mü?
Kanka tam ekranı nereden aldın? Grafiklerden mi?
Evet. Grafiklerden full Windows full screen'i normal full screen yap.
Hmm, tamam. Acaba
Aa, şey var buralarda.
kanka gene olmadı.
Nasıl abi? Nasıl? Senden niye full ekranı almıyor?
Ya bir çık abi çık, videoyu da kapat, sokarım videosuna. <laughs>